Yeah. Miami.
Büyük Halk Kütüphanesi içerisinde çok büyük bir çocuk kütüphanesi bulunuyor. Biliyorsunuz Türkiye'de erken çocukluk kütüphanesi hiç yok. O yüzden Amerika'ya gelince en çok gezmek istediğim yerler çocuk kütüphaneleri oluyor. Çocukların yaratıcılığını arttıran, hayal güçlerini geliştiren ve en önemlisi kendi benliklerini oluşturmalarını, okuma yazmaya teşvik olmalarını sağlayan erken çocukluk kütüphanelerin ülkemizde bir an önce yaygınlaşmasını temenni ediyorum.
Evet, erken çocukluk kütüphanesinde şu an kitapları inceledim. Kendi kitaplarımdan da, etkinlik kitaplarımdan da kütüphaneye 3'er adet bağışladım. Bundan sonra çocuklar o kitapla da çalışma yapabilecekler. Erken çocukluk kütüphanesinde önemli olan nokta yazının az, görselin çok olması ve çocukların duyularına hitap etmesi. Şimdi birazdan size göstereceğim kitaplarda olduğu gibi şu şekilde açılıp kapanabilen kitaplar olması çok önemli. Aynı zamanda dokuları çok önemli. Mesela bu kitapta dokunduğu zaman birçok doku var çocuğun duyularına hitap eden. Farklı farklı yüzeyler var şu şekilde. Hem görsel hem de duyusal alanda gelişmesi için bu tarz kitapların olması oldukça önemli. Burada bir kitap var, pandemiyi bebeklere nasıl anlatırız diye. Çok güzel bir şekilde anlatıyor. Özellikle herhangi bir travma yaratmadan pandeminin nasıl çoğaldığını, nasıl korunmamız gerektiğini, neden var olduğunu, nasıl bu kadar insandan insana yayıldığını anlatan oldukça başarılı bir kitap. Burada bebekler ve köpeklerin yaptığı ortak hareketler var. Bu kitabı çok beğendim. Özellikle şu sayfasında bir görsel vardı, ona bayıldım. Bu şekilde ve oldukça doğru bir tespit. Bir sonraki videoda çocukların doğduğu andan itibaren evcil bir hayvanla büyümesinin çocuklara kattığı avantajlardan ve hayatı boyunca alacağı sorumluluklara etkisinden bahsedeceğiz. Ona geçmeden önce bunu görmek iyi oldu. Bahsedeceğiz. Ona geçmeden önce bunu görmek iyi oldu. Aynı zamanda anne babalarıyla beraber çalışacağı kitaplar da var çocukların. Mesela dünyada cesaretiyle kendine hayran bırakmış 52 kadının hikayesi var. Bu kitapların anne baba eşliğinde çalışma yapabiliyorlar. Aynı şekilde işte farklı kültürleri, medeniyetleri tanımak için bu şekilde kitaplar var. Çocuklar için özel olan bölümleri var. Etkinliklerle anne babalar tarafından çocuklara gösterilebiliyor. Bahsettiğim gibi erken çocukluk kütüphanesi ülkemizin şu an en çok ihtiyacı olan şeylerden biri. Özellikle bu kitaplara ulaşamayan, alamayan, maddi imkanı olamayan kişiler için yaygınlaştırılmalı. Hem okuma yazmayı hızlandırıyor hem de çocukların hayal gücünü müthiş bir şekilde etkiliyor.
Evet, bugün bir farklılık yaparak Orlando'da üniversite kütüphanesi geziyoruz. Umarım keyif alırsınız. Şöyle size etrafı göstermek istiyorum. Şehrin tam merkezinde bulunuyor. Kütüphaneye doğru yola çıkıyoruz. Evet, kütüphaneye geldik. Size etrafı göstermek istiyorum. Burası müthiş. Bakın çok huzurlu. Şimdi içeri girip kitaplara da bakacağız. Bu dıştan görünüşü. Müthiş görünüyor.
Kütüphane üniversiteye bağlı. Bu yüzden çocuk kitapları yok ama anne babaların çocuk yetiştirmekle alakalı edinebileceği bütün bilgileri barındıran harika kitapları var. Özellikle tarihi kitaplar, çocuk gelişimiyle alakalı, çocukluğun tarihiyle alakalı kitaplar dikkatinizi çekebilir. Orlando'ya yolunuz düşerse uğramanızı tavsiye ederim.
Evet, üniversitenin ikinci öğretiminin çıkış saatine denk geldik. Kütüphane çıkışında öğrenciler çıkıyor. Gerçekten çok kapsamlı, çok güzel kitapların olduğu bir kütüphane.